Vallahi benim hiç haberim yoktu babamın okulu satmayı düşündüğünden.
Benim de işte ama... Şimdi satılırsa bizim hayatımızı çok etkileyecek mi sence bu?
Yani. Belki benim hayatımı çok etkilemez ama seni etkileyebilir. Annenin okuldan uzaklaşması gerekebilir.
Bu iyi bir haber ya. Güzel bir fikir <laughs> bence, fena değil yani.
Geldi bizimkiler. De. Anladı ki teyze kim ya?
Bilmem. Anneanneleri, babaanneleri falan herhalde.
Olsa bilirdik be oğlum.
Ama belli olmaz bizimkilere.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Sevgi teyzem şimdi şöyle, şu yakışıklı olan arkadaş e, Doruk, Nuran'ın yakında istemeye gelecek. Bu diğer yakışıklı da e, Berk, e, bizim işte Şükran'ın nişanlısı.
Orhan mı?
Şükran kim ya?
Memnun oldum oğlum. Ben de Sevgi.
Bunların anaları mamalarına ne koymuş? Niye böyle iki metre bu çocuklar? Ha? Vallahi hiç bilmiyorum Sevgi teyzem, ne kattılarsa mamalarına keşke aynısından bize de koysalardı. Biz hadi gel içeri geçelim. Görüşürüz Nuran.
Ne oluyor ya? Kim bu teyze?
Harikanın bize son golü.
beş yüz altmış bin lira değerindeki gol demeyi unutma lütfen.
O ne demek şimdi ya?
Çok uzun hikaye ya, sonra anlatırız.
Ya Sevgi teyzem anlatılmaz yaşanır ama.
Orası kesin.
Tontişim benim ya.
Ne bu muhabbet?
Sonra anlatılır ha?
Yine bir olay.
Ya anlat bakalım.
Yine bir olay, yine bir şey.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.